Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, yeni bir video ile daha beraberiz. Bugün günlerden cumartesi. Bu videoyu cumartesi günü çekiyorum. Cumartesi günü saat 17.00'a yetiştirirsem 17.00'da yayınlanacak. YouTube'dan yayınlayacağız Allah izin verirse. Arkadaşlar, muhabbet kuşlarımızın durumlarına başlamadan önce Instagram'dan bir yardım kampanyasına katıldım. Yani Instagram üzerinden bir yardım kampanyasına katıldım. Yardım kampanyasını sizlere açıklamak istiyorum. Öncelik olarak kampanyayı açıklamadan önce bir çift muhabbet kuşu, bakın bir çift muhabbet kuşu yardım kampanyasına bağışlıyorum ben. Yani bunun gelirini, yani bunun fiyatını 500 TL yazıyorum. Sahiplendirme olarak, ücretli sahiplendirme olarak 500 TL diye yazıyorum. Bu 500 TL'miz nereye gidecek? Instagram'dan İdil Ayşe Adakan kardeşimiz var. Yani kızımız var, kardeşimiz var. Artık nasıl sahip çıkmak isterseniz o şekilde sahip çıkmanızı istiyorum. Yani bunun 500 TL değer olacak. Hesabınıza gelmiyorsa 400 TL de gönderebilirsiniz. Ama ben aileye 500 TL olarak yardımda bulunacağım. Yani altını veyahut da üst limitini ben karşılayacağım. Toplamda 500 TL'lik bir aileye yardımımız olacak. Yani gönlünüzden kopuyorsa siz de bağışta bulunabilirsiniz. Siz de aile ile direkt iletişime geçip bağış da yapabilirsiniz. Hepsinin Instagram adresini, Facebook adresini, hepsini yukarılara ekleyeceğim. Yani ekran görüntüsünü alıp ekleyeceğim. Daha detaylı bilgi sahibi olmak istiyorsanız Instagram'da videosu var mesela. Yani Instagram'da videosu var. Kızımızın videosu var. Yani hasta haldeki videoları da var. Artı bir de kendisi Lüleburgaz'da. Kızımız Lüleburgaz'da. Lüleburgaz Kaymakamlığı'ndan onay alan bir belgeleri var. Onay alan bir banka hesap numaraları var. Yani bu hesap numaralarına gönlünüzden ne koparsa size gönderebilirsiniz. Yani size kalmış arkadaşlar. Ben hani kimseye zorunlu olarak göndersin demiyorum ama yani ben böyle bir kampanya başlattım. Ben bu aileye yardımcı olmak istiyorum. Yani bu kuşları ücretli sahiplendirme yaparak, bu kuşlara ücretli sahiplendirme yaparak bu aileye hani ufak büyük demeden çam sakızı çoban armağanı bir nevi yardımda bulunacağım. Yani biz de kampanya başlatıyoruz. Bu kuşlarımızın değeri 500 TL arkadaşlar. 500 TL. 500 TL olduğu gibi İdil kardeşimizin hesabına gidecek. İbrahim Bey ile konuştum. Bizzat İbrahim Bey ile konuştum. Yani kendisi esnaf. Yani kendisinin bu hastalık için tedavi masraflarını karşılayacak gücü yok zaten. Yani çoğumuzun gücü yok arkadaşlar. Allah kimsenin başına böyle bir hastalık vermesin. Yani çocuğunuz gözlerinizin önünde gün geçtikçe eriyor, bitiyor ama yani sizin elinizden bir şey gelmiyor.
Yani bu hastalığı araştırmanızı istiyorum. İnternete yazın, yani Google'dan yazın. Bu hastalığı tam detaylı araştırın. Yani ne demek istediğimi gayet iyi anlayacaksınız. Ben SMA tip hastalığı için sizlere biraz İdil'in profilinde aldığım açıklamaları sunmak istiyorum. SMA tip 1 hastası 11 aylık İdil Ayşe'nin sağlığına kavuşabilmesi için Zolgen SMA gen tedavisini alması gerek. Bu yolda yanımda olur musunuz diye bir paylaşım yapıyor arkadaşlar. İbrahim Bey babası paylaşım yapıyor. Yani babasına da buradan selamlarımı iletiyorum. Yani elimizden geldiği kadar bir nebze de olsun yani bir yaralara, bir kanayan yaraya merhem olmak istiyoruz. Yani kanayan yaraya yara bandı olmak istiyoruz. Yani benim gönlümden kopan bu arkadaşlar. Bu muhabbet kuşu değeri 500 TL. Kim hangi şekilde alırsa direkt otobüs yolu ile göndereceğim. Yani otobüs ücreti de içinde 500 TL arkadaşlar. Otobüs ücreti içinde 500 TL. Yani erkeğimiz, bakın erkeğimiz bir aylık civarlarında daha yeme yeni düştü. Yani bir hafta iki hafta maksimum bir aylık diyorum ben. Erkeğimiz yeme yeni düştü. Dişimiz ise 3 aylık civarlarında bakın. Dişimiz ilk tüyünü attı. Hayvanlar tüyleri atıldıktan sonra da güzel olacaklar. Yani bunu İdil kardeşimize bağışladık. Umarım siz de taşın altına elinizi koyarsınız. İbrahim Bey benimle direkt iletişim sağlamadı. Ama Kırklareli'nde Erdal Bey var. Kırklareli'nde Erdal Bey var. Buradan kendisine de selamlarımı gönderiyorum. Instagram'dan özelden bana ulaştı. Yani bu aileyi bana tanıttı. Ben de aile ile iletişime geçtim. İbrahim Bey ile konuştuk. Yani biraz detaylı konuştuk. Yardıma muhtaçlar. Yani SMA tip 1 hastası tedavisi için para ihtiyaçları var arkadaşlar. Maddi olarak para ihtiyaçları var. Kendilerinin gücü yetmiyor. Yani çoğu kişimizin de gücü yetmez zaten. Yani bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yani damlaya damlaya göl olur. Yani birçok atasözleri var arkadaşlar. Gerçekten birçok atasözleri var. Yani hepsini tek tek sizlere söylemek istemiyorum ama ben yardım kampanyası başlatıyorum. Instagram'dan da başlatıyorum arkadaşlar. Bu çiftimizi Instagram'a da atacağım. Yani Japones çiftimizi Instagram'a atacağım. Kaç liraya giderse gitsin SMA tip hastası İdil Ayşe Adakan kardeşimize bağış yapılacak. Yani bağış olarak göndereceğim kendisine. Ben Şanlıurfa'da oturuyorum. Yani beni bilen biliyor. Bilmeyen var ise Instagram'dan, Facebook'tan benimle özelden iletişime geçsin. Yani bilmiyorum, ben elimden geleni yaparım arkadaşlar. Yani böyle bir ailenin muhtacı var. Ben de bunların sıkıntısını dile getirmek istiyorum. Yani bunun aileye bir nevi yardımda bulunacağız. Evet, son kez söylüyorum arkadaşlar. Bu Japones çiftimizin, bakın bu Japones çiftimizin değeri yani 500 TL olarak ben limit olarak 500 TL belirliyorum. Üstünü veyahut da altını artık sizin vicdanınıza kalmış. Yani 500 TL üstü de gönderebilirsiniz.
İstiyorsanız direkt ailenin hesabına gönderin. Ailenin hesabına gönderin ama bana dekontunu göndermeniz lazım. Yani bu parayı direkt aileye gönderirseniz, yani 500 TL veyahut da 600 TL bana dekontunu gönderin. Yani Instagram DM'den veyahut da Facebook'tan dekontunu gönderin. Yani bu kuşu isterseniz sizlere otobüs yolu ile gönderim sağlarım arkadaşlar. Bağış yapmak istiyorsanız da tekrardan altını çizmek istiyorum. Bağış yapmak istiyorsanız da aile ile iletişime geçin. Instagram adresini, Facebook adreslerini, hesap numaralarının hepsini ekrana paylaşacağım ben. Umarım bir nebze olsun bizim de faydamız olur. Buradan hepinize selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Lütfen beni yanlış anlamayın. Yanlış anlamanızı istemiyorum. Hani güven konusunda bir sıkıntınız varsa bana özelden ulaşın. Yani sizlere yardımcı olurum. Gerekli detaylı bilgileri de veririm. Evet, muhabbet kuşlarımıza geçelim. Yani şu an 6-7 dakika oldu. İdil kardeşimiz hakkında bahsettik. Zaten bu yardım kampanyası arkadaşlar. Bu videomuzun başlığı yardım kampanyası. İdil kardeşimiz için yardım kampanyası başlatıyoruz. Evet, şimdi muhabbet kuşlarımızın kısaca durumlarına gelelim. Yavrularımız var, yeni yumurtalarımız var. Sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Yani bu takımları beğenmezseniz, bakın bu takımları beğenmezseniz, yani burada kremyo erkeğimiz var bakın. Kremyo erkeğimiz var. İlk tüyünü atan erkeğimiz var. Almak istiyorsanız bakın bunu da gönderebilirim. Yani bunu da gözden çıkartabilirim. Burada bir tane sarı DF'miz var bakın. Duvar kenarında sarı DF erkeğimiz var. Almak isterseniz bakın bunu da yardım kampanyasına dahil ederim. Yani o takımı beğenmediğiniz takdirde bu gösterdiğim, söylediğim kuşları da gönderim yapabilirim. Yani kuşların bir sıkıntısı yok. Yani bir aklınıza bir şüphe falan gelmesin. Dediğimiz gibi ücreti olduğu gibi İdil kardeşimize geçecek. Onun hesabına geçecek. Evet, muhabbet kuşlarımızda bir sıkıntı yok. Durumları iyi. Muhabbet kuşlarımıza mama yaptık. Muhabbet kuşlarımızın önlerinde mama var. Evde Muhabbet kanalı var. Ankara'da Evde Muhabbet kanalı var. Kendisinden mama siparişlerimiz olmuştu. Arkadaşlar bugün mamamızı kullandık. Mamamızın ismi Beautiful Food, yani Best Mama. Bunu açmadım ama ben diğer mamayı kullandım. Bakın şurada diğer mamamız var. Evet arkadaşlar, bugün muhabbet kuşlarımıza mama yaptık. Muhabbet kuşlarımızın maması kurtlu, ballı, polenli kuş maması. Bir miktar bundan koyduk. Yani bir ölçek bundan koyduk. 3 ölçek ise benim eski kullanmış olduğum Versele-Laga'nın klasik maması var. 3 ölçek de ondan koyduk. Muhabbet kuşlarımıza bugün mama yaptık dediğimiz gibi. İstiyorsanız muhabbet kuşlarımızın yavrulardan bahsedelim. Yeni gelişme olarak burada yumurtamız var. Buradaki yumurtayı ben fark etmedim. Yani bir 10 gündür yuvalığa bakmıyordum. Geçen akşam Adem kardeşimiz, Serdar Gil, Serdar kardeşimiz falan hep bize yemeğe geldiler. Yemeğe davet ettik kendisine. Adem gördü. Buradaki yumurtayı yatan dişimizi Adem gördü. Bunun yumurtasını göstereceğim. Şöyle bir Dişiyi rahatsız edelim. Bir çıkartalım. Yani sürpriz oldu. Buraya 5-6 tane yumurta yapmış. Bakın 2, 4, 6 yumurta yapmış. Yumurtalar boş ama olsun. Yani hayvanların canları sağ olsun. En azından yumurta alabildik. Yani ikinci kuluçkada bunlardan dolu yumurta alırız inşallah. Yani erkeğimize E vitamini takviyesi yapacağım. Muhabbet kuşlarımıza mantar ilacı geçtiğimiz için belki ondan kaynaklı da boş yumurta olayı olabilir. Veyahut da ne bileyim yani bakacağız. Önemli olan hani boş da olsa dolu da olsa ilk yumurtayı almak önemlidir. Bakın burada 15 numaramız var. 15 numaranın içerisinde yavrularımız var. Lütfen maşallah demenizi istiyorum. Maşallahınızı alırım arkadaşlar. Evet, burada yani bayağı bir karışık yavrular var burada. Buraya lutino yavru da kaydırdık. Jumbo lutino yavru da kaydırdık. Yani leysik yavru da var. Bunların yavrusu da var. Şu takımların yavrusu da var. Yani buradaki yavrularımız karışık. Büyüsünler, renklensinler, tüylensinler. Hepsinin durumuna tek tek bakacağız sizlerle. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Evet, bu takımlarımız da çiftleşti. Yuva hazırlığında yuvaya falan girip çıkıyorlar ama bakın yuvayı karıştırmışlar, eşelemişler. Şu an yumurtamız yok. Bekliyoruz onları. Evet, 13 numaradaki yavrularımızı gösterelim. Buradaki yavrularımız renklendi, tüylendi. Evet, annemiz şöyle bir çıksa, yani sürekli anne de baba da yuvanın içerisinde çıkmıyor. Hayvanlar besliyor. Gerçekten çok güzel bakıcı takım bunlar. Geçenlerde folluk temizliği yaptık arkadaşlar. Mısır koçanı kullanıyorum. 2 günde bir, 3 günde bir muhabbet kuşlarının tabanlarını temizliyorum. Yani temizliyoruz arkadaşlar, temiz olsun. Yani bu mısır koçanı uzun süre kaldığı zaman mantar yapma olayı varmış. Yani daha doğrusu hangi maddeyi kullanırsanız kullanın. Öncelik hedefimiz temizlik olsun. Yani temizlik yuvada başlıyor. Hani tavalarımız belki biraz pis ama yani bunlar yavru bakıyor arkadaşlar. Yani 3 gün kadar oldu belki, tam hatırlamıyorum gününü ama yani müsait olursam bugün tava temizliği yapacağım. Ama öncelik olarak İdil kardeşimizin kampanyası var. Onu başlatacağız. Yani onu yetiştirmem lazım bugün. Saat 17.00'a bu yardım kampanyasını yetiştirmem lazım. Evet, burada jumbo tepeli takımlarımız var. Annemiz bir tane yavruya bakıyor. Sesim gitti ya, kusura bakmayın. Evet. Bu takımların bayağı bir yavrusunu aldık maşallah. Yani şu an 4 tane dişimiz var. Salma kafeste onların yavrusu 4 tane dişimiz var. Dişimiz bu arkadaşlar. Bakın beyaz DF dişimiz bu. Bir tane parçalı dişimiz var.
Hayvanlar uçuyorlar ama bakın ilk tüyünde bunlar. İlk tüyünü atıyorlar. Yani burada 3 tane jumbo tepeli dişimiz var. Şöyle bir olay var. Bu hayvanlar iki tüy tamamladıktan sonra iri boya ulaşacaklar. İrileşecekler yani. Bu hayvanlar tüy görmesi lazım. Yani muhabbet kuşlarının irileşmesi için, daha parlak tüye ulaşması için tüy görmesi lazım. Bakın şu sarı DF'miz 3 aylık civarlarında. Yani bu hayvanlar da bunlar gibiydi. Bakın buradaki takımlarımız da tüy görsün. Yani tüye girsinler. Bu dediğim zaman ne zaman? 5-6 ay sonra bu hayvanlar daha güzel olacaklar. Zaten erkeğimiz yavru. Yavru olduğu için yani böyle sürekli uyku pozisyonunda. Ama bir sıkıntısı yok. Ola ki hani muhabbet kuşu yolda hani başına bir şey gelir, ölüm olur, hani belki başka bir şey olur. Ben sizin masraflarınızı, maddi masraflarınızı karşılayacağım. Bundan da garanti veriyorum zaten. Evet, böyle bir takımımız var. İdil kardeşimiz için, İdil kızımız için kampanya başlattık. Yani çam sakızı, çoban armağanı, gönlünüzden kopan bir miktar varsa direkt İdil'in hesabına da atabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ben ailenin hesap numarasını, bilgilerini, Instagram, sosyal medya hesaplarını hepsini bu videonun içerisine ekran görüntüsü olarak paylaşacağım. Yani bunu birkaç kere söyledim ama lütfen kusura bakmayın. Yani bu benim için önemli ya. Gerçekten bu benim için önemli. Yani Türkiye'de SMA hastasıyla uğraşan birçok aile var. Yani buradan hani gönül ister ki herkese sesimizi duyuralım ama maddi manevi elinizden ne geliyorsa hani aileye bir nebze olsa yardımda bulunmak bizlerin, yani benim boynumun borcu diye düşünüyorum. Ben elimden geleni yaptım. Ben sizlere bu paylaşımı yaptım. Yani ben sizlere bunu duyurdum. Artık kimin gönlünden ne kopuyorsa 10 lira, 15 lira, 50 lira. Yani şöyle bir olay da var arkadaşlar. Bakın gerçekten bayağı bir hani videoyu uzatıyorum ama 10 TL gönderseniz, en az 10 TL gönderseniz, 5 kişi gönderse 50 TL yapar. 10 kişi gönderse 100 TL yapar. Yani arkadaşlar dediğim gibi bir elin nesi var, iki elin sesi var. Gerçekten atasözlerimiz, yani atasözlerimiz her şeyi anlatıyor. Ben buradan İbrahim Bey'e, İdil'in ailesine selamlarımı gönderiyorum. İnşallah tez zamanda İdil kardeşimiz sağlığına kavuşur. Umarım İdil için de yani ufak küçük demeden hani maddi manevi elinizden ne geliyorsa yardım etmenizi istiyorum. Ben burada İdil'e ses olmak istedim. İdil'in sesini duyurmak istedim. Şimdilik videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı günler diliyorum.